İş dünyasının tanınmış isimlerinden Cemal Özgörkey'in yeğeni Leyla Mizrahi, uykusunda hayatını kaybetti. otuz yaşında olan ve yaklaşık altı ay önce bir bebek dünyaya getiren Mizrahi'nin bilinen herhangi bir sağlık sorunu bulunmadığı öğrenildi. Genç kadının ani ölümü, ailesi ve sevenleri için büyük bir şok oldu. Özgörkey ailesi tarafından yayımlanan taziye ilanında, zamansız ve erken kaybımız Leyla Mizrahi'yi yitirmenin derin üzüntüsü içindeyiz. Her daim sevgi ve özlemle kalbimizde yaşatacağımız Leyla'mızın mekanı cennet, ruhu şad olsun ifadelerine yer verildi. Leyla Mizrahi'nin cenazesi yirmi iki Aralık Pazartesi günü, yani bugün Levent Barbaros Hayrettin Paşa Camii'nde öğle namazını mütakip kılınacak cenaze namazının ardından Ayazağa Mezarlığı'na defnedilecek.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Sosyal medya hesaplarımızı takip etmeyi unutmayınız.